Aha, güneş doğdu. Selam. İkidir burada açıyorum. Çünkü burada yine işimiz var. Beşiktaş'a geldik. Buradan güne devam edeceğiz ama yine bir merhaba demek istedim arkadaşlar. Artık kışlık kombinlerimize geçmiş bulunuyoruz. Bir hafta önce neydik, bir hafta sonra neyiz diyorum.
Neydik ne oldu?
Evet. Şimdi gözlüğümü çıkardım size bir merhaba demek için ama şu an hiçbir şey göremiyorum. O yüzden gözlüğümü takmam lazım. Evet, sen bu tarafıma gelsene. Çarpıyorlar ya. Şimdi en son Beşiktaş'a geldiğimde bir tane telefon kabı almıştım ama maalesef ee, o kap denemeden <laughs> aldığım için telefonu olmadı.
Çok komikti. O gün on tane <laughs> kap aldı, denedi, aldı, denedi. En son aldı, neden uymadı.
Bir tek onu denememiştim. <laughs> Şimdi hazır Beşiktaş'a gelmişken dedim ki onu da getireyim. Değiştireyim çünkü sonuç itibariyle ona uyacak hiçbir telefon yok bende başka. Çevremde de yok. Ee, hem onu değiştireceğiz hem de böyle bir rota çizdik kafamızda. Böyle Karaköy, Galata falan yapalım diyoruz. Bakalım gün bizi nerelere götürecek. Ben yine bir karardım. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yine ara ara açıp neler yaptığımızı göstereyim arkadaşlar. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Çok güzel bir gün bizi bekliyor. Bizle kalın.
Evet. Aa bak burada burger yerim varmış. Niye bunu daha önce hiç görmedik biz? Buradan çok hızlı mı geçtik?
Gördük aslında o gün de.
Ha, gördük mü?
Aha, gördük gördük.
Ben demek ki tokmuşum, çok fark etmemişim. <laughs> Neyse. Bu arada saçlarım ne kadar da uzadı değil mi?
Evet.
Evet. O zaman görüşürüz. Yemek yemeye geldik. Ya biz bayağı yürüdük bu arada. Gezerek gelmek istedik. Hem de birazcık C vitamini alalım artık. Yok lan, ne C'si? D vitamini. <laughs> İşte siz de he, hepsini alıyoruz.
A, B, C, D.
Yemek yemeye geldik. Yine Beşiktaş'tayız. Burada işimizi hallettik. Ee, ya işimizi hallettik dediğim şu kapı değiştirdim işte. Ondan sonra denediğim bütün kaplar on bir. Çocuğum bana verdi on ikiymiş meğer.
Ve kazıklandı arkadaşlar, söyleyeyim.
Hüseyin de diyor ki bana
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
kazıklandım burada her yerde ee, ha, kırk lira diyor, otuz beş lira, ben altmış liraya aldım diye kazıklandım diyor bana, psikolojimi bozuyor.
kırk lira, otuz beş lira.
Şimdi bana otuz beş liraya kap ısmarlayacak. <laughs> Haberi yok ama bundan şimdi öğrendi.
Evet.
Ee, <laughs> şimdi bir şeyler yiyeceğiz ve güne devam edeceğiz.
Nabzım yavaşlıyor şu an.
Yine ara ara açıp merhaba derim. Görmeye güzel yerleri açmaya çalışıyorum. Böyle hani gereksiz şeyler göstermemeye çalışıyorum açıkçası.
Şu an neredeyiz onu da söyle. Kebapçıdayız.
Kebap, burası kebapçı mı?
Evet, kebapçı.
Kebapçıdaymış. Aa evet, şu geldi. Çok yemek şeyleri göstermek doğru mu bilmiyorum.
Hem de haftanın en en popüler on restoran arasına girmiş Hürriyet gazetesinde.
Aa, en popüler, ya bilmeden geldik biz de. Bakalım. Şöyle ışık daha iyi. Şöyle. Yemek hareketi yaptım.
Öyle. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi size ucuz kahve nerede içilir? Onu söyleyeceğim. Burger King.
<laughs>
İnanamadım ha. En büyük boyu sekiz T L'ymiş. Tekrar sordum. Kız da pahalı geldi zannetti herhalde, şey diyor. Starbucks'ta otuz lira. Yo dedi, biliyorum bu ucuz diye, hani bir şey mi var diye demiş. Yani tabii kahvenin tadıyla ilgili akşama kadar oturup tartışabiliriz. Ama yani, yani Nescafe işte, öyle düşünün. Ben bir kahve gurmesi olarak bunun sadece Nescafe olduğunu söyleyebilirim. Kötü değil. Yoklukta bir gideri var. İşin ilginç tarafı, ya Hüseyin oranın bir cool'unu çok seviyor. Onun için girdi. Ben tekrar kahve var mıydı ya falan yapınca varmış. Aldım. Büyük boyundan aldım bir de. Boyları varmış. sekiz T L. Şu sekiz T L. <laughs> İnanamadım. Ee, çok sıcak olduğu için de tutma yeri yok. Peçete veriyorlar böyle. Ee, çok sıcak diye yürürken de oradan böyle çıktık. Şu an Beşiktaş'tan Karaköy'e doğru yürüdüğümüz yoldayız değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Doğru.
Tadına biraz geç baktım. Şu an yoklukta gideri var. Çıkmış mı? Fark ettiniz mi? Eyeliner çektim yüzyıllar sonra. Şimdi biz böyle Beşiktaş'tan çıktık yürürken stadın önünde, Beşiktaş stadının önünde oturduk. Böyle kaldık. Gelene geçe, geçene laf atıyoruz.
Laf sokuyoruz.
Ha. Kombinlerini değerlendiriyoruz.
Esra kombini bizimle değilsin diyor herkese.
<laughs>
Dolmabahçe hemen karşısındayız.
Şimdi bundan sonraki programımız şöyle. Buradan Karaköy'e geçeceğiz. Orada birazcık takılacağız. Belki Hüseyin bir şey ısmarlar bize. Şu an o kadar tokum ki var ya, bunu söylerken bile.
Galata'ya çıkıp aşağı iner.
<laughs> Böyle bir Galataport diyordum ama bugün hiç Galataport'a gitmeyiz artık.
Yemekten bahset ama ya ne kadar lezzetliydi.
Aa doğru, çok mantıklı. Yemek gerçekten bayağı iyiydi arkadaşlar. Dur, ışık o tarafa geçti.
Yemek bayağı başarılıydı ya. Köfte ne yediğimi söyleyeyim ben. Köfte ekmek yedim. Böyle arasındaydı. İşte patates vardı ama ev pat- şey, anne patatesi gibi derler ya, onun gibiydi değil mi? Hüseyin de tavuk söyledi. İçecekler falan bu. O kadar, ya uzun zamandır bu kadar lezzetli köfte yememiştim ve ben bayağıdır köfte arası ekmek, köfte arası ekmek falan diyordum. Artık Hüseyin'e şey diyecektim, hani Tekirdağ'a gidip köfte ekmek <laughs> yiyelim. O derece. Bayağı iyiydi. Hatta orada bir yerde sonrasında gördük. Ne kadar lezzetliymiş dedikten sonra Hüseyin dedi ki e, bir gazetenin, ünlü bir gazetenin e, ilk onuna mı girmiş lezzette?
Aynen. Aynen.
İlk onuna girmiş.
Zaten Ocakbaşı diye geçiyordu adında. Ocakbaşı bir şey.
Ha, Beşiktaş'ta bayağı güzeldi yani. Hmm.
Ha.
Eh. Öyle şimdi buradan kalkacağız, yürüyeceğiz. Yürürken çok çekmiyorum. Hani böyle Dolmabahçe'yi falan çektik de Hüseyin sağ olsun çekti.
Ben çekiyorum size, merak etmeyin.
Ne kadar çok motoru olan insan var. Şurada bir tane kedi var var ya, kimse o kadar bıkmış ki artık insanların onu sevmesinden, böyle gelen seviye böyle bakıyor. Ee, tamam ya hadi elledin git artık falan böyle. <laughs> O modda çok tatlı ama.
Çektim zaten.
Ne ha? Az önce izledin. Öyle işte, kanal benim değil mi? İstediğimi söylerim ya. Zaten izlediğinizde yok. Senin de kendini çekiyor.
Papağan ötüp duruyor ya buralarda. Bak şu giden
Şu bahçede herhalde.
Bak şurada.
Ne yaptık Esra Hanım? Anlatın bakalım. Şu an neredeyiz? Nereleri gördük?
Ben şok. Yanlışlıkla Cihangir'e çıktık. Galata'ya gidecektik. Çıktık Cihangir'e. İnanmazsın. Aşkım sakın şey yapma.
Yok yok.
Böyle.
<laughs>
Ne yerler var burada ya. İnanamadım. Aşkım ne olur yaklaştırıp ağzımın içine tutma ya.
Hı hı, yok yok.
Çok kötü çıkıyorum da.
Evler inanılmaz.
Bayağı.
Cumbalı evler. Sokaklar. İlk defa Cihangir Sosyal Tesisini gördük ve full deniz manzaralı.
Şey çok güzeldi ya. İnanılmaz hayvanseverler.
Her yerde kediler var. Hepsi çok besili.
Bakkalda bile kedi kumu satılıyor yani.
O derece.
Evet. Şu an ama neresi neresi bilmiyoruz böyle. Aykırı yürüyoruz.
<laughs> Beyoğlu sınırları içinde olduğumuzu biliyoruz. Park çünkü Beyoğlu Belediyesi yapmış bu parkı.
Neye niyet neye kısmet demişler. Anlayacağınız üzere İstiklal'deyiz. En son yokuş çıkarken Hüseyin şey dedi. Artık çıkamayacağım. Aşkım dur dur yolu düzledik dedim. Çıktık böyle böyle gerçekten düzlemişiz İstiklal'e. <laughs>
<laughs> Vallahi ya. Ama bu yani gezdiğimiz sokakların hiçbirini yıllardır İstanbul'da yaşıyoruz. Hiç görmemiştik.
Çünkü hiç aralara gitmiyoruz. Gideceğimiz yere gidip orada takılıyoruz hiç.
Aynen öyle.
Hani özellikle bu pandemiden sonra evde tıkılıp kaldıktan sonra şey yapmaya başladık ya. Hani böyle daha çok gezelim, görelim gibi. Halk Galatasaray Lisesi. Hüseyin'cim.
Evet aşkım.
Biz çok yanlış yerlerde aramışız onu. İşte böyle. Kanki canlar.
Şurada biraz oturalım gel.
Şuralım. Boşluk bulduk.
Oh.
<laughs> Tamam ben ısmarlarım ya.
Yok ya tamam.
Tamam o zaman çok güzel. <laughs> Nasıl?
Tatlı ne alacaksın?
Bilmiyorum ki, düşünüyorum.
Maddi Tutuna'dayım.
Medi Susina. Değil mi?
Hı hı.
Şu anki manzaramı size göstermek istiyorum. Galata.
İstersen sen de böyle gel, senin de böyle manzaranı alırım. Ha? İster misin?
Manzaramı gösteriyorum size. Hüseyin ve Galata. Şöyle bir mekandayız. Galata inanılmaz kalabalık bu arada.
Aynen öyle.
Galata inanılmaz kalabalık bu arada. Bu arada şuraya geçelim mi? Çantamı da rahat koyarız.
Sandalye çekeyim.
Ha, burası iyiyse senin için tamam, çarpmıyorlar değil mi sana? Okey. Arkadaşlar inanılmaz kalabalık. Zaten çoğunluk turist.
Ver çantanı.
Efendim?
Çantanı ver.
Şey, kapatır mısın? Ee, her yer turist zaten. Çoğunluk turist, biliyorsunuz buralar. Onun dışında kalabalık. Bugün zaten hafta sonu, cumartesi olduğu için doğal olarak kalabalık oluyor. Ee, şimdi bugünkü yürüyüşümüzü göstereceğim size. Kaç kilometre yürüdük? on üç kilometre, on sekiz bin adım, altı yüz elli yedi kalori yakmışız. Yani bu da demek oluyor ki ee, tatlı yiyip yürüyüşe devam edebiliriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Artık akşam yemeği yemeyiz. Saat altı zaten. Ee, bizim eve gitmemiz de kaçta evde oluruz acaba? Buradan sonra gideriz. Burada biz, biz bir iki saat otursak yani dokuz on gibi evde olmuş oluruz. Eve gittiğimizde de tekrar biz bir Hüseyin muhtemelen aromalı bir çay içer. Ben de bir Türk kahvesi içerim. Sonra da ertesi güne geçeriz. Şu an yanımda çok ses olabilir. Çünkü insanlar fotoğraf çekiniyor arkadaşlar. Fotoğraf çekmekten yürüyemiyoruz. O derece bir kalabalık var burada. Ama müthiş bir yer. Monolatte diye bir tatlısı varmış. Gittim. Tatlıların içinden görüntüsünü bunu beğendim. Tadıyla ilgili neli bu dedim, cappuccino'lu falan dediler. Onlar da tam bilmiyor. Hüseyin de e, kivili limonata söyledi. Hemen acılayalım. Oo, başarılı. Güzel. Şimdi bir tatlının tadına bakalım. Oo, yumuşacık. Güzel. Değişik. Ama mesela ben de bu kedi diliyle <clears throat> bunu ben de yapıyorum evde. Ama tam senin istediğin tarzda üstü kahveli değil ya. Çok daha hafif. Çok gerekli mi? Değil, illa da hani yolunuz düştü bir tatlı yiyeyim derseniz evet.
Ama baymıyor çok tatlı.
Ama gerçekten baymıyor çok çikolatalı olmadığı için. Normalde ben çikolatalı şeyleri çok severim.
Ee, Hüseyin genelde çikolatalı şeyler çok tercih etmez. Ederse de beyaz çikolatalı eder. Sanırım zamanla sana benziyorum. Ama yine de ben sufle severim. Sen hiç yemiyorsun. Şimdi biz devam edelim. Ben henüz içecek söylemedim. Şu an canım içecek bir şey istemiyor. O kadar çok yol yürüdük ki Hüseyin ayaklarının tabanları nasıl ağrıyor. Direkt böyle yap. Ben sıcak bir şey içemem. <laughs> O limonata söyledi. Ben daha bir şey söylemedim.
Sana bir yorgunluk kahvesi iyi gider.
Ama bana bir kahve evet. Bak ya nasıl beni tanıyor. Evet. Şu an sizi çok tehlikeli bir yere koydum. O yüzden çok korkuyorum. Canlı müzik var bir yerde. İnşallah onun sesi gelmiyordur. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok güzel bir gündü arkadaşlar. İnşallah siz de görüntüleri beğenirsiniz.
İnanılmaz güzeldi. Ayaklarımızın altı birazcık ağrıyor ama biz şimdi yola çıkacağız. Daha fazla hani çekmeye değer bir şey olmadığı için de burada başladık. Burada kapanış yapalım istedik. Bugün yaptığımız kilometreyi size gösterdim ve biz hala daha kilometre yapmaya devam edeceğiz. Çünkü eve gideceğiz. Arabasız geldiğimiz için de toplu taşıma kullanacağız. Bu da çok iyi olacak bizim için bence.
Aynen öyle.
Ee, bir de artık biz gideceğimiz yere gidip böyle oturup böyle saatlerce işte ye, iç, orada kal yapmıyoruz. İstanbul'u keşfediyoruz arkadaşlar. Ee, bol bol anı biriktiriyoruz. Umarım size de gittiğimiz yerlerden güzel şeyler çekebiliyorumdur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada Hüseyin'in bir kanalı var arkadaşlar. Onu da buraya etiketleyeceğim. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Biliyorsunuz çoğunuz beni kedi videolarıyla e, tanıdıp kanalıma gelmiştiniz. Hoş geldiniz bu arada ama artık kedi videoları ile ilgili tüm her şeyi Hüseyin kanalında kendi paylaşıyor. Her şeyi ona sorabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tamamen sadece ve sadece e, hayvanlarla ilgili arkadaşlar. Bu arada satın alma sahiplen sloganıyla başladı kendisi. <laughs> Asla ve asla e, para gayesi gütmeyen bir hesap. Tamamen oradan gelen gelirle sokak hayvanlarını biz zaten hali hazırda senelerdir yap, yapıyoruz bu işi. Özellikle Hüseyin. Ee, ben de nacizane ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Neyse bu konuyu çok uzattım. Onun kanalını da buraya bırakacağım.
Teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünü bizimle geçirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beni sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.